Düşünsene, birisi sana yaklaşıyor, gülümsüyor ve soruyor: "Nasılsın?" Senin aklından geçenler bambaşka. Yorgunsun, kırılmışsın, belki paramparçasın. Ama ne diyorsun? İyiyim. İşte bugün bu maskeyi konuşacağız. Neden gerçek duygularımızı saklıyoruz? Neden hep güçlü, hep mutlu görünmek zorunda hissediyoruz? Ve en önemlisi, bu maske bize nelere mal oluyor? Bugün belki de yıllardır sırtında taşıdığın yükü birlikte hafifleteceğiz. Çünkü bazen sadece iyiyim demek yetmiyor. Pozitif düşünme akımı bin dokuz yüz elli yıllarında Amerika'da doğdu. Başlangıçta amaç iyiydi. İnsanların motivasyon bulmasını sağlamak. Ama zamanla gerçek duyguları bastıran bir baskıya dönüştü. Barbara Ehrenreich, Smile or Die kitabında diyor ki, pozitif düşünce baskısı özellikle kanser hastalarına bile pozitif kal demekle başladı. Acı çekmenin bile yasaklandığı bir dünyaya dönüştük. Yani bir yerden sonra acı bile ayıp oldu. Üzgünsen demek ki yeterince güçlü değilsin, böyle bir algı yayıldı. Ve biz de içimiz kan ağlasa bile gülmeyi öğrendik. Stanford Üniversitesi'nden Gross ve Can'ın yaptığı araştırma çok çarpıcı. Bastırılan duygular stres hormonlarını artırıyor. Bu da hem psikolojik hem de fiziksel hastalık riskini artırıyor. Ve dikkat, sadece duygusal değil. Bağışıklık sistemi zayıflıyor, kalp rahatsızlıkları tetikleniyor, uykusuzluk kronikleşiyor. Yani mutsuzluğu saklamak mutsuzluğu bitirmiyor. Aksine seni içeriden içeriye kemiriyor. Bir soru, hiç iyiyim deyip yatağa girdiğinde gözlerin doldu mu? İşte toksik pozitiflik tam da budur. Çünkü toplum bize duyguların ikiye ayrıldığını öğretti. İyi duygular, mutluluk, şükran, neşe. Kötü duygular, üzüntü, öfke, korku. Ama gerçek şu ki hiçbir duygu kötü değildir. Hepsinin bir işlevi vardır. Üzüntü kaybı işaret eder. Öfke sınırlarının ihlal edildiğini anlatır. Korku tehlikeyi haber verir. Ve hepsi seni hayatta tutmak için var. Susan David, Emotional Agility kitabında şöyle diyor. Duygularımızın hepsini yaşamak psikolojik sağlığımızın temelidir.
Bastırmak değil, görmek, anlamak ve işlemek gerekiyor. Sosyal medya ne yazık ki toksik pozitifliğin en büyük besleyicisi. Stanford Üniversitesi'nin iki bin yirmi tarihli araştırmasına göre insanlar sosyal medyada diğerlerinin mutluluk paylaşımlarını gördükçe kendi hayatlarından daha az memnun hissetmeye başlıyorlar. Yani başkalarının sahte mutluluğunu izlerken kendi gerçek duygularımızdan utanıyoruz. Belki bugün işten çıkarıldın, belki kalbin kırıktı, belki hayal ettiğin hayatı bulamadın ama sürekli ekranda hayat harika mesajlarını görmek acını yalnızlaştırıyor. Ve bir süre sonra sen de katılıyorsun bu sessiz yalanın içine. Sırf yalnız kalmamak için. Bilim diyor ki duyguları bastırmak vücudun kronik stres tepkilerini aktive ediyor. Uzun vadede migren, bağışıklık sistemi, sindirim problemleri, kalp damar hastalıkları riskinde artış. Ve işin ilginç yanı şu: vücudumuz bastırdığımız duygulara zehirli atık gibi davranıyor. Yani sadece psikolojik değil, fiziksel bir tehlike de var ortada. Mutlu görünmeye çalışırken bedenimiz sessiz çığlıklar atıyor. Peki çözüm ne? Her zaman mutlu olmak mı? Hayır. Çözüm gerçekçi olmak. Önce kendine bugün kötü hissediyorum diyebilmek. Bugün kırıldım diyebilmek. Bugün yoruldum diyebilmek. Çünkü iyileşmenin ilk adımı kendine dürüst olmaktan geçiyor. Son bir bilimsel not, Pennsylvania Üniversitesi'nin bir çalışmasına göre duygularını yazılı olarak ifade edebilen kişiler anksiyete ve depresyon oranlarında yüzde otuza varan düşüş yaşıyor. Yani sadece duygunu adlandırman bile sana şifa getiriyor. Bugün burada kendimize küçük bir söz verelim. Mutluluk yarışından iniyorum, iyi görünme zorunluluğunu bırakıyorum. Tüm duygularımı kendime saygıyla sahipleniyorum. Çünkü hayat sadece mutlu anlardan ibaret değil. Gerçek hayat inişleriyle, çıkışlarıyla, gözyaşlarıyla, kahkahalarıyla güzel. Ve unutma, sen sadece gülümsemenle değil, bütün duygularınla güzelsin. Eğer bu hikaye sana da dokunduysa yorumlara lütfen bir kalp bırak. Belki bir başkası yalnız olmadığını senin sayende anlayacak.